Barış ve özgürlük mesajları veriyorlar. Buradan, İstanbul'dan bir mesaj da Gazze'ye, İstanbul'dan bir mesaj da Ramallah'a. Her yer Filistin, her yer direniş. Her yer, her yer direniş. Hep beraber haykıralım. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Dünyanın dört bir yanında işçiler, emekçiler Filistin halkının özgürlük mücadelesine 1 Mayıs meydanlarından selam gönderiyorlar.
Uzaktan yakından
Grevlerle, boykotlarla, yürüyüşlerle Filistin halkının direnişini destekliyoruz. Filistin'de, Gazze'de, Ramallah'taki 1 Mayıs kutlamalarını selamlıyoruz.
Yıktım ise yok, yuh yuh, yuh yuh soyanlar.